Selamun Aleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. 29 Temmuz 2022 günlerden cuma, hayırlı cumalar diliyorum. Sizin için çekiyorum arkadaşlar. Vintomix demir döküm vintomix kombimizin iç dizaynı, iç tasarımı. Arkadaşlar kombimiz Vaillant Intro ile birebir aynıdır. A'dan Z'ye eksiksiz, sadece Vaillant Intro'da gaz valfimizin bağlantısı esnek flex, bununki bakır olarak bağlamışlar. Şöyle kombimizin içine geriden bakalım. Vintomix arkadaşlar, şöyle demir döküm vintomix kombimizin iç tasarımı, iç dizaynı. Kazanımız var burada, gaz valfimiz var arkadaşlar. Dediğim gibi Vaillant Intro ile birebir her şeyi, kullanımı, düğmesi, her şeyi aynı. Bilginiz olsun. Şöyle genleşme tankımız var. Kombimizin içi tamamen kompozit plastiktir arkadaşlar. İç hidrolik grubu sert plastik kompozittir. Bilginiz olsun. 3 yollu motoru arkadaşlar. Pompamız arkadaşlar şöyle tako pompamız var. Şöyle bakıyoruz. Emniyet ventilimiz. Birazdan montajımızda çekeceğim. Fanımız burada arkadaşlar. Demir döküm vintomix tam yoğuşmalı kombimizin iç tasarımı, iç dizaynı, yoğuşma sifonu. Mahmut onu maket bıçağıyla keselim de onu iyice itekle bir şey lastiği. Sizin için şöyle bakıyoruz başka arkadaşlar. Otomatik hava pürjörümüz var pompamızın üzerinde. Kombimizin iç tasarımı, dizaynı böyle arkadaşlar. Vintomix demir döküm. Vaillant Intro ile birebir her şeyi, düğmeleri ön panelde dahil, kapağı, boyutu, her şey aynı arkadaşlar. Demir döküm bir Vaillant ürünüdür zaten, bilginiz vardır. Demir dökümün sahibi Vaillant, Alman malıdır arkadaşlar. Alman mallarında da demir döküm, Vaillant olsun, Buderus Bosch olsun, bunların iç hidrolik grupları tamamen sert plastik kompozit dediğimiz parçalardan oluşmaktadır. Alman malları böyle arkadaşlar. Lütfen YouTube kanalıma abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Burası günün ikinci montajı. Birazdan da işimizle çekeceğiz arkadaşlar. Herkese iyi günler diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun arkadaşlar. Görüşmek üzere. Sağ olun.